Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin birkaç gündür Bodrum tatilinden olan kareler çok beğeniliyor ve sosyal medyada çok paylaşılıyor. Şimdi arkadaşlar, fanlar tarafından da paylaşılmış, magazin tarafından da paylaşılmış. Bu karelerde şöyle yazmışlar arkadaşlar: sosyal medyayı sallayan kareler, Gökberk Demirci'den gelen kareler arkadaşlar. Herkes şu an Gökberk Demirci'nin Bodrum tatilini konuşuyor bildiğiniz gibi. Yemin dizisi final yapar yapmaz arkadaşlar Gökberk Demirci ilk işi tatile çıkmış. Bildiğiniz gibi ihtiyacı vardı arkadaşlar. Çok yoğun çalışması ve Özge Yağız'la olan bazı problemler. Şu an her şey çok iyi. Gökberk Demirci'den gelen karelerden böyle görmek olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.